To the dark side. Falling to the dark side.
Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte, bugün kardeşim Emircan'la birlikte arkadaşlar kapışacağız. Bugün arkadaşlar kadro efsane arkadaşlar. Burada stadyumda arkadaşlar geliştirdim. Şu an arkadaşlar amatör amatör kümedeyiz. Yükseliyoruz arkadaşlar. Oyunda artık yani ezberliyorum. Sizlerle arkadaşlar videomuzu geçmeden önce arkadaşlar like atın, abone olun. Hadi videoyu geçelim. Ve arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar Emircan da efsane olarak arkadaşlar Dybala ve bir tane oyuncu var arkadaşlar. Emircan kadrosu arkadaşlar ben geliştirdim ama Emircan iyi yani kadrosu. Yani güzel arkadaşlar ama benimkisi de fena değil. Sergio Agüero falan var arkadaşlar, yani efsane bir kadromuz var. Evet arkadaşlar şu an maça başladık. Biz önde başladık. Arkadaşlar biz bunu Emircan'ın kanalında çektiydik. Ama video silindi. on sekiz dakika mı ne olmuş? Emircan kesmedi. Lan. Bekle abi. Attı. İlk defa bak. Kendi videosunu atamıyor, girip benim kanal, benim videomda. Evet arkadaşlar şu an bir bir yakaladık. Hemen size pozisyon tekrarını göstereyim. Burada iyi geldik. Emircan burada bana kayacaktı da. Kazan kaysa bile gol atardım. Hem dokun şeye. Ve arkadaşlar biraz sonra ikinci yarıya gireceğiz. Sizler de arkadaşlar böyle istiyorsanız puan tablosu falan yapacağız arkadaşlar böyle. Şampiyonluk maçları falan olacak. Biz Emircan hep böyle arkadaşlar videolar gelecek yani kanallara. Sizler de abone olup like atarsanız. Yine gidiyoruz. Gol gelir mi? Gol. Nereye atıyorsunuz ya? Evet arkadaşlar şu an ilk yarı bitti. bir bir berabere kapattık. Bakalım arkadaşlar maçı çevirirsek üç bir yaparsak iyi olur. Arkadaşlar iki bir oldu. Emircan'ı şu an bir sıfırda iki bire çevirdik. Yardırıyoruz. Şu internet yüzünden oynayamıyoruz ama. üç bir oldu arkadaşlar. Zaten Emircan artık e, yenmesi imkansızlaş, imkansızlaştı yani. Bu arada arkadaşlar sizden bu videoya yirmi like bekliyorum. İlk defa arkadaşlar bu kadar yüksek bekledim. Normalde gidip on on beş beklerdim. Bu arada arkadaşlar şu üç dört gündür arkadaşlar videolar efsane izleniyor. Onun için sizden teşekkür ediyorum. Bu arada arkadaşlar iki gündür video atmıyordum. Şu an arkadaşlar video izlensin ki ondan sonra atarım diyorum. Size arkadaşlar bundan sonra hep iki günde bir gelecek. Uf fena vurdum la.
Sana doğru gidiyordu ama.
Arkadaşlar bundan sonra iki günde bir falan gelecek video. Şimdi şöyle dursam. Zaten altmış dokuz dakikada. Zaten az, şu an yesem bile üç iki olacak. Az daha yiyordum lan. Abubakar. Ver artık ya. Hakem uyuyor. Hakem nerede? Marinos. Hadi abi çıkarız atarız buradan golü. Mustafa Mehmet. Hamdi. Hamdi lan senin tane oyuncunun ismi.
Abubakar abi hiç koşamıyor bu Abubakar. dört bir oldu arkadaşlar. Emircan Azda artık imkansızlaştı yani. üç gol birden atması lazım. Emre dokun. Zaten ben salacağım artık. dört bir yeniyoruz arkadaşlar. Farka gidiyoruz. Ama güzel bir goller olsaydı var ya daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. seksen sekizinci dakika. Kendi kaleme gol mü atacağım lan? Az daha atıyordum ya. Mustafa Mehmet şimdi gidiyor. Offside ol- olacak mı? Olmadı. doksan artı dört. Abi nereye atıyorsun? Emir sen, sen oyuncu sakatlandı. Evet arkadaşlar, şu an dört bir Emircan'ı ezmiş bulun- bulunmaktayız arkadaşlar. Arkadaşlar böyle Emircan'ın Emircan'ın kadrosu arkadaşlar geliştikten sonra daha çok yani arkadaşlar bizi zorlayacak. Ama şu an kadrosu yani iyi. O kadar kötü değil. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olursanız çok seviniriz. Bundan sonra arkadaşlar Emircan'a videolar gelecek. Bu arada arkadaşlar Emircan'a karşı atılan gollerim yirmi altı, yenilen gollerim on bir. yirmi altı tane gol atmışım arkadaşlar Emircan'a şu dört beş gol, dört beş maçta. Sizler de arkadaşlar videomuzu beğenip like atarsanız çok ama çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.